Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de ben yine sizler için niyetlenerek fincanımı kapattım ve izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Biliyorsunuz artık ama ilk kez karşılaşanlar olabilir. Bu videoyla karşılaştıysanız bu fal size özel bakılıyor arkadaşlar. O yüzden yaşınız, cinsiyetiniz vesaire hiç önemli değil. Bir şekilde enerjimiz bizi buluşturdu bu videoda. O yüzden bu fal artık sizin falınız diyorum. Aslında hemen açarak yorumlamaya geçeceğim ama bir de lütfen arkadaşlar kanalıma hala abone olmadıysanız videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızda da yine desteklerinizi bekliyorum. Ayrıca zil bildirimlerini açarsanız da video paylaştığımda sizlere bildirim olarak gidecektir. Son kez bunu da söyleyerek şöyle hemen fincanınızı açıyorum. Evet. Evet, şöyle sizlere de göstereyim. Arkadaşlar şurada koltuğunuza kurulmuşsunuz ve yukarıdan izliyorsunuz herkesi. Bakın görüyor musunuz? Etrafınızda bir şeyler dönüyor. Siz tamamen yukarıdan izliyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ben her şeyin farkındayım. Olgunlaştım. Yeterince tecrübem var. Beni kandırdığınızı zannediyorsunuz ama ben sadece susup izliyorum. Zamanının gelmesini bekliyorum. Böyle bir şeyiniz mi var? Bakın yukarıdasınız. Hiç aslında umurunuzda bile değil. Ama çevrenizdeki kimse sizin bir şeyleri fark ettiğinizin mi farkında değil? Yani aslında şöyle bir şey. Hani bariz bir şekilde birilerinin arkanızdan iş çevirmesi gerekmez ama işte bulunduğunuz her ortamda böyle hoş olmayan, onaylanılmayan, güzel olmayan şeyler mi var? İşte atıyorum iş yerinde ne torpiller dönüyor ben biliyorum. Kim bana haksızlık yapılıyor, onlar işte atıyorum birilerini kayırıyorlar ve ben bunu görüyorum. İşte akrabalar arasında işte atıyorum kim e, kayırılıyor yine aynı şekilde şu an aklıma gelenleri söyledim. Kim kime ne yapmış biliyorum, bilmiyormuş gibi davranıyorum gibi gibi, yani bunun gibi uzatılabilir ama ben daha fazla uzatmayayım. Birazcık bir şeylerin farkına varmışsınız ama hala ses etmeden yukarıdan izliyorsunuz. Böyle bir şeyiniz var. Biraz da kendinizi onlardan soyutladınız mı? Yani bu insanlar benim kafa yapıma göre değil ki. Ben bunlara ne konuşayım? Ya da konuşsam anlamayacaklar ki frekanslarımız tutmuyor. Yani böyle bir şeyler de diyor olabilirsiniz. E, net bir şekilde ama bu aynı zamanda belli bir olgunluk seviyesine ulaştığınızı gösteriyor. Çünkü siz burada yükselmişsiniz. Yukarıdan bakıyorsunuz. Ya burada yukarıdan bakmak, e, hava atmak, onları küçük görmek anlamında değil. Tamamen diyorum ya olgunlaştığınız ve her şeyin farkında olduğunuz için böyle bir tepkiniz var ama biraz dolmuşsunuz açıkçası. Patlamıyorsunuz da fakat bir patlama noktanız gelebilir. Şu yakın zamanda görmedim, biraz daha izlemeye devam ediyor gibi duruyorsunuz.
Yani bir kişiyle tartışıyorsunuz diyeceğim ama burada aslında siz duruyorsunuz, karşınızdaki tartışıyor gibi. Birisi size bağırıyor gibi çıkmış. Bu sanki yakınınız olan, sanki şöyle bir eşiniz, sevgiliniz, kardeşiniz, aileden biri. Ya böyle birinden mi böyle e, bir öfkeyle size yöneltilen sözler duyabilirsiniz? Yani burada siz o kadar sakinsiniz ki ama anladığım kadarıyla bu kişi bir şeylere sinirlenmiş. Burada esas sinirlendiği kişi siz bile değilsiniz. Siz de bunun farkındasınız. Belli ki sinirinin yatışmasını mı bekliyorsunuz? Bakın böyle bir şeyler olabilir yakın bir zamanda. O da zaten çok kötü niyetli değil. Belli ki siz bu kişinin bu tavrına alışmışsınız. O yüzden e, bir sakinliğinizi koruyacaksınız. E, en iyisi olur zaten sakinliğinizi korumanız. Zaten o da yatıştıktan sonra ne yaptığının farkına varacaktır diye düşünüyorum. Burada sanki hep kurunun yanında yanan yaş olmuşsunuz arkadaşlar. Yani hani kurunun yanında yaş dayanar derler ya. Bu durumu yaşıyorsunuz. Yani ve hala da devam ediyor diyor. Yani bazıları, e, bazı kişiler diyeyim aslında, birileri tarafından suçlanıyorsunuz. Ama esas suçlu siz değilsiniz diyor. İnsanlar görmek istediklerini görüyor. Aslında kafalarında aklamak istedikleri birileri var. Onları aklıyorlar ve suçu size yıkıyorlar gibi bir şey. Hani burada suç diyorum ama büyük bir suç yok tabii ki ortada. Ama işte basit günlük şeyler için bile işte atıyorum evi dağıtanı değil de e, sizi suçluyorlar. Atıyorum birileri dağıtıyor. Sizin toplamanız gereken sizsiniz. Yani evi toplaması gereken sizsinizdir. Hani ona niye dağıttın demiyorlar da size niye toplamadın diyorlar gibi. Ha burada esas suçlu dağıtan değil mi? Dağıtanın e, dağıtmaması lazım gibi. Yani aslında e, böyle anlatabilirim. Ya da belki söylüyorlarsa da onlara bir söylüyorlar, size beş söylüyorlar gibi düşünebilirsiniz. E, böyle basit bir örnek verdim ben arkadaşlar. Basit bir örnekle açıklamak istedim. Tabii ki çok daha farklı şeyler olabilir. Ben günlük rutinden bir örnek verdim. Böyle bunu çok sık yaşıyorsunuz diyor. Her defasında ne olursa olsun bir şekilde o ok, hedef siz oluyorsunuz. Bir şekilde birileri bunu döndürüyor, dolaştırıyor ve size getiriyor. Böyle bir konu var. Yani buna aslında biraz siz mi alıştırdınız diyeceğim ama aslında sizin suçunuz olduğundan dolayı değil. Yani biraz daha belki ailenizdeki bakış açısı, ailedeki yeriniz olabilir ya da hani sizin naif duruşunuz olabilir. Bir şekilde buna bir müsait bir tavır ortaya çıkıyor aslında. Böyle bir konu yani. Ee, yeni bunu yine söylemiş olmam e, şunu kastediyorum arkadaşlar. Yeni, yakın bir zamanda yine böyle bir şey olabilir. Yani birileri sizi devamlı olarak suçluyor diyorum ya, hani burada e, hani sorumluluk sizde yani. Eve hırsız girmiş de kapıyı niye kilitlemedin diye bile suçlanıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Aklıma gelen en basit örnek bu. O yüzden bunu verdim. Böyle bir şeyler yaşanacak ve siz bir suçluluk hissedebilirsiniz. Bunu söylüyor.
Maddi konulara ciddi anlamda kafa yoruyorsunuz arkadaşlar. Başlamışsınız sürekli sanki gece gündüz parayla ilgili mevzuları mı düşünüyorsunuz? Eğit, yani kariyer de olabilir de burada söylediğim şey. Hani belki kariyerimi nasıl yükseltebilirim, yatırımlarımı nasıl arttırabilirim, nasıl tasarruf edebilirim artık ne şekilde düşünüyorsanız bilemiyorum ama burada yeni bir fikir göze çarpıyor. Yani yeni bir planı uygulamaya koyacaksınız diyor. Ee, yeni bir başlangıç olabilir arkadaşlar. Yeni bir iş, yani yeni bir e, yöntem olabilir. Yani belki bir tasarruf planınızı değiştirmek. Yani artık bunu denedik olmadı da ben demek ki bir, yeni bir şeyler yapmam lazım diyorsunuz. Yeni bir fikir üretmekten bahsediyor aslında. Bu e, ürettiğiniz fikir altı ay içinde maddi durumunuzda ciddi bir toparlanma sağlayacak. Çünkü kafanız çok yoğun ve bu sizi bir çıkışa götürecek. Hani e, o kadar kafa yormuşsunuz ki ne yapabilirim? Yani ya harcamaları kısmam gerekiyor ya yeni bir iş kurmam gerekiyor. Bir şey bir şey yapacaksınız ama. Burada hani bir ım, sanki burada bir tavuk yumurtluyor gibi çıkmış arkadaşlar. Yani diyor ki yeni bir fikir, yeni bir şey çıkıyor ve bu size kazanç olarak dönecek açıkçası. Ne şekilde düşündünüz, ne düşündünüz bilemiyorum. Fakat bir altı aya kadar sizde çok çok ciddi bir toparlanması olacak bu fikrin. Şu ara biraz fazla e, birileri sizinle görüşme talebinde bulunabilir. Yani sanki farklı farklı insanlarla farklı farklı yerlerde görüştüğünüz yansımış. Yani e, sizi evine davet edebilirler, bir yerlerde buluşmak istiyor olabilirler. Biraz daha sosyal olacağınız bir dönem aslında. Sosyal diyorum ama hani bir aktivite yapmanız gerekmez. Oturup dertleşiyor da olabilirsiniz. Böyle bir şey de olabilir. Fakat diyorum ya, farklı farklı kişilerle farklı farklı zamanlarda böyle devamlı bir aktifsiniz. İnsanlarla görüşmeniz var. Kalabalık ortamlar değil bu arada. Yani bir kişiyle iki kişiyle görüşmek gibi, fakat çok kez yaptığınız bir şey olacak. O yüzden bu ay biraz yoğun olabilir görüşmeler açısından. Bir kapı kapanmadan diğeri açılıyor diyor. Yani devam eden bir işiniz diyeyim artık varken size yeni bir fırsat sunulacak. Yani çalışırken yeni bir iş teklifi almak gibi veya tatildeyken yeni bir tatil planı yapmak, yeni bir tatil fırsatıyla karşılaşmak gibi. Şimdi bir örnek daha geldi aklıma ama burada belki vereceğim örnek size çok uymayabilir ya da hani kötü bir şeymiş gibi algılayabilirsiniz ama e, şöyle anlatacağım bunu. Yani bir ilişkiniz varken yeni bir e, kişinin karşısına, karşınıza çıkması gibi. Ama e, burada bitmek üzere olan bir ilişkiden bahsediyorum tabii ki de. Yani burada bir kapı kapanmak üzereyken kapanmadan yenisinin açılması, evet ilişki devam ediyor ama belli ki bitmek üzere. O sırada karşınıza yeni biri çıkması gibi. Tabii ki bunu bu şekilde yaşamanız gerekmez.
Doğrudur da demiyorum. Fakat burada bir şey var. Yani böyle bir şey diyor. Bir fırsat size sunulacak ama daha bir kapı kapanmadan yeni kapı açılacak. Ve siz onu bitirip bu yeni şeye başlayacaksınız diyor. Bunu hangi alanda yaşarsınız bilmem. İş fırsatı olarak mı gelir? Farklı bir alanda mı gelir? E ne şekilde gelir bilemem. Ben aklıma gelenleri örnek olarak verdim anlamanız için. Farklı bir şey de olabilir tabii ki. Fakat e, şöyle bir dört hafta içinde olacak bu. Böyle bir kapı açılacak size. Çok net bir şekilde görünmüş arkadaşlar. E, umarım iyi değerlendirirsiniz. Çünkü güzel bir fırsata benziyor. Çok tedirginsiniz arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Şurada sizsiniz ve elinizin üstünde bardak üstüne bardak koymuşsunuz ve düşürmeden taşıyorsunuz gibi. Hani vardı ya Şahane Pazar diye bir programda böyle bardakları üst üste koyuyorlardı da düşürmemeye çalışıyorlardı, çekiyorlardı vesaire. Böyle bir şey. Yani e, bir tedirginliğiniz var. Onu kırmayayım, bunu dökmeyeyim, şunu bozmayayım, kimseye zarar vermeden bir ipte yürür gibi bir haliniz var. Böyle bir şeyiniz var. Neden hani bu kadar tedirginsiniz? Onu bilemiyorum ama sanki birileri sizi tedirgin ediyor. Bir şeyler sizi tedirgin ediyor ve bir işlerinizi hep sessiz sedasız halletmeniz gerekiyor gibi. Zaten anlattığınızda da destekleyenden çok çomak sokan olduğu için sanırım biraz daha gizli saklı, aman o duymasın, ama şimdi duyarlarsa bir şey olur. Ben böyle kendi yolumda ilerleyeyim. Fakat ilerliyorsunuz da. Amacınıza da ulaşıyorsunuz ama burada sorun olan bu kadar tedirgin, bu kadar kaygılı bir şekilde ilerliyorsunuz ki sizi biraz hedefinize vardığınızda yorgun hissedeceksiniz kendinizi. Sizi çok yoruyor açıkçası. Böyle bir durum. Son olarak bir de tabağınıza geçiyorum arkadaşlar. Fincandakileri paylaştım sizinle. Bakalım tabakta neler çıkacak. Evet. Yorgunluğunuz buraya da yansımış arkadaşlar. Fakat burada bahsedeceğim biraz daha farklı bir yorgunluk. Yani o kadar yorgunsunuz ki diyor. Bedenen, ruhen, psikolojikmen biraz mola vermelisiniz diyor. Her şeye mi siz koşturuyorsunuz? Normal hayatta mı? Çok mu çalışıyorsunuz? Ya da ilgilenmeniz gereken çok fazla mı şey var? Yani ben hem çocuklarla iş, ilgileniyorum, hem ev işleri var, hem çalışıyorum, başka sorunlarım var, maddi konuları kafama takıyorum gibi gibi, yani aklıma gelen şeyleri söylüyorum. Biraz kendinizle ilgilenmeniz lazım. Kendinizle ilgilenemiyorsunuz. Kendinizle baş başa kalamıyorsunuz. Hatta e, ihmal ettiğiniz e, belki burada hastalıklarınız olabilir. Doktora gitmenizi gerektiren kontrolleriniz vesaire bir şeyler olabilir. Yani hiç kendiniz yoksunuz burada. Hep öncelik, yani kendinize zaman kalmıyor gibi bir şey, bir durum görüyorum. Biraz mola diyor arkadaşlar. Biraz mola. Yoksa bile olabildiğince zaman yaratmaya çalışın. Sanki siz var olan zamanınızda da Başkalarının dertleriyle mi ilgileniyorsunuz? Ne yapıyorsunuz bilemiyorum. Kendiniz hep bir geride kalmışsınız. Böyle bir durum söz konusu. Siz idare ettikçe azan birisi var burada. Adında veya soyadında K harfi var arkadaşlar. Kastamonu'nun K'si. İsminde bu harf bulunan birisi inanılmaz derecede. Yani siz tahammül ettikçe sanki diyorsunuz ki tamam ben alttan alırsam düzelir ama tam tersi o daha çok mu, yani şımarmak diyeceğim ama artık ne diyeyim, yani daha mı çok yüz buluyor da e, bir şeyler yapıyor. Bu kişi yakınınızda bir üstelik yani. Ben bu kişiye tahammül etmek zorundayım dediğiniz birisi olabilir. Yani eşiniz olabilir belki ya da sevgiliniz böyledir. Siz seviyorsunuz diye alttan aldıkça o da nasılsa o alttan alır dedikçe böyle bir şey yapıyor. Başka birisi de olabilir, bilemiyorum ama e, diyorum ya, siz böyle yaptıkça o daha çok tepenize biniyor gibi bir görüntü var. Yani birazcık daha rolleri değişmeniz lazım aslında. Biraz da o bir şeylere tahammül etmeli. Çünkü burada artık e, dolma noktasına gelmişsiniz. Sizi çıldırtabilir yani bu kişi. Artık bir patlama yaşayabilirsiniz bu kişiye karşı. Çünkü diyorum ya bayağı bir e, sizi siz yüz verdikçe diyorum ya bu giderek artmış. Siz azalır diye beklerken o tam tersi artarak devam etmiş. Böyle bir görüntü yani. Yani burası ya iş yeriniz ya akraba topluluğu gibi bir yer, bilemiyorum. Bir kişinin arkadaşlar ağzından bir şeyler kaçırıyor ve bu ağzından kaçırdığı şey bir karışıklığa sebep olacak. Yani bir ortalığı karıştıracak ağzından kaçırdığı şeyle. Bilerek ve isteyerek ortalık karışsın diye söylemiyor ama ağzından ne kaçırıyorsa ne söylüyorsa bilemiyorum. Bir böyle ortalık birbirine giriyor. İş yerinde de olabilir. Yani bir dedikodu birinin ağzından kaçar gider, başkası duyar, sonra herkes birbirine girer gibi bir şey olabilir. Bu iki veya üç haftaya kadar yaşayacağınız bir süreçten bahsediyor. Böyle bir olaydan bahsediyor. İki tane haber geliyor. İkisi de büyük gibi görünüyor ama ikisi de balon haber arkadaşlar. Yani hani yarı doğru yarı yanlış diyebileceğim, biraz şişirilmiş, abartılmış, gerçekliğinden saptırılmış ve size o şekilde sunulmuş. O yüzden böyle biraz daha sansasyonel diyebileceğim, biraz daha böyle magazinel gibi böyle bir haber size geldiğinde çok itibar etmeyin. Doğruluğu net olmayabilir. Çünkü bomba bir haber gibi görünüyor. Duyduğunuzda çünkü çok şaşıracaksınız. Aa öyle miymiş diyeceksiniz ama işin iç yüzü farklı olabilir. Buna dikkat çekiyor.
Hanede bir yükselişiniz var. Evinizin içerisinde bakın kaç kişi yaşıyorsunuz bilemiyorum ama birilerine karşı böyle üste çıkıyorsunuz. Ya bir kavga esnasında sizin haklı çıkmanız ya sizin söylediğiniz bir şeyin doğruluğunun onaylanması. Yani bir şekilde sizin dediğinize gelecekler. Sizin sözleriniz kıymetli olacak burada. Çünkü yani bir şeyler söylemişsiniz, belli ki umursanmamış zamanında, fakat umursanacak diyor. Çünkü sizin sözlerinizin nedenli önemli olduğunu gösteren bazı durumlar yaşanacak. Yani bakın ben söylemiştim, dinlemediniz ama bakın böyle oldu der gibi bir şey yaşıyorsunuz da e, tekrar haklılığınızı ispat ettiğiniz için sizin dediğinize gelinecek gibi bir durum aslında. Böyle bir şey var. Şurada çok güzel bir kadın çıkmış. Görünüyor mu bilmiyorum. Bakın kadınsınız veya erkeksiniz bilemiyorum ama bu başka birisi zaten. Şöyle uzun saçlı, genç diyebileceğim, yani yirmili otuzlu yaşlarında bir kadın. Kadın arkadaşlar. Kim bu bilmiyorum. Ee, sizin kızınız olabilir, arkadaşınız olabilir, yakınınız ama birisi. Kardeşiniz olabilir. Kimse bilmiyorum. Bu kadınla alakalı çok güzel bir haber alacaksınız. Bu kadının hayatında güzel bir gelişme var. Yani hani evliliktir, bebektir, bu tarz şeyler olma ihtimali de yüksek ama bir mutluluğu var. Büyük bir mutluluğu var. Bunun haberi gelecek size diyor. Şöyle bir yedi gün veya da ayın yedisi olabilir arkadaşlar. yedi hafta sürmez de ayın yedisi, on yedisi, yirmi yedisi gibi yedili bir vade çıkmış. Ee, öyle bir tarihte bu kadınla ilgili çok güzel bir haber alacaksınız. Bunu gösteriyor. Yani eğer siz kadınsanız ve bu e, silüete uyuyorsanız arkadaşlar, bakın uzun saçlı, zayıf ve yirmili otuzlu yaşlarınızdaysanız bu sizin hayatınızda yaşanacak güzel bir gelişmeyi de müjdeliyor olabilir bu arada. Onu da söyleyeyim. Bir de şunu söyleyeceğim. Çevrenizde bir dengeler alt üst olacak. Bunu gösteriyor. Yani sizin dost bildiğiniz düşman, düşman bildiğiniz dost çıkabilir. Yani daha doğrusu ondan beklemezdim dediğiniz kişilerden beklemediğiniz şeyler göreceksiniz diyor. Çok değer verdiğiniz birinin size hayal kırıklığına uğratması ama aynı zamanda ben bu kişiyi sevmiyorum, bana samimi gelmiyor dediğiniz birinin de tam tersi sizin iyiliğinize yaptığı bir şey olması gibi. Yani aslında hem kötülüğü hem iyiliği göreceksiniz şu bir ay içerisinde ama e, beklemediğiniz kişilerden göreceksiniz. İyilik beklediğinizden kötülük, kötülük beklediğinizden iyilik göreceksiniz diyor. Böyle bir dengeler şaşabilir. Bununla ilgili bir e, durum aslında göze çarpıyor.
Bir de şurada bir ev çıkmış arkadaşlar. Yani bu sizin evinizi temsil ediyor. Şirinler evi gibi çıkmış burada ama e, tabii ki temsili bir görüntü bu. Hanenize dışarıdan bir gelen olacak diyor. Bakın bir yol çıkmış. Bir kişi böyle toplamış e, bir şeylerini yanına ve geliyor size. Yani uzak bir yoldan gelecek. Bilmiyorum, böyle bir misafir ağırlayabilecek, ağırlayabilirsiniz, ağırlayabileceksiniz diyorum pardon. Yani hani bir anda hani aklına esip gelebilir. Sanki yani sizin sevineceğiniz bir e, durum olacak bu. O doğrudan sanki planlı gibi değil de duyduğunuzda çok sevineceğiniz bir kişi olacak bu arkadaşlar. Böyle biri gelebilir evinize diyor. Son olarak bunu da söyledikten sonra falınızı burada noktalıyorum. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hala abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.